Büyük Plan kanalından selamlar. Türkiye ve dünyadaki önemli gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Financial Times gazetesi, havacılık sektörünün yükselen yıldızı Türkiye'nin, Avrupalı rakiplerini geride bırakarak Avrupa hava sahasında hakimiyet sağladığını yazdı. Analizde, bu başarıda en büyük pay İstanbul Havalimanı'na ait denildi. İngiliz Financial Times gazetesi, havacılık sektörünün yükselen yıldızı Türkiye'nin, Avrupalı rakiplerini geride bırakarak Avrupa hava sahasında hakimiyet sağladığına ilişkin çarpıcı bir analiz yayınladı. Analizde Türkiye'nin havacılık altyapısına yaptığı yatırımlar ve filolarını genişletmesiyle Avrupalı rakiplerini geride bıraktığı belirtildi. Avrupa şirketlerinin pazar payını Türk Hava Yolları ve Pegasus'a kaptırdığını ifade edilen yazıda, British Airways'in sahibi A G, Air France ve Lufthansa'nın pandemi öncesine göre daha düşük tarifelerle uçtuğu belirtildi. Buna karşılık Türk Hava Yolları ve Pegasus'un geçen yıl, pandemiden önceki yıl olan iki bin on dokuza göre yüzde on artışla yüz on beş milyon yolcu taşıdığı ifade edilen çalışmada, Türk Hava Yolları, Ryanair ve EasyJet'in ardından üçüncü en yoğun havayolu oldu. İstanbul Havalimanı da geçen yıl uçuş sayıları açısından Avrupa'nın en yoğun havalimanı oldu, verileri paylaşıldı. T H'nin rota sayısını artırarak ve uçak filosunu genişleterek bu başarıda büyük pay sahibi olduğu ifade edilen çalışmada, Pegasus'un da filosunu büyüterek pandemiye rağmen kapasitesini benzer şekilde artırdığı vurgulandı. Bu başarıda İstanbul Havalimanı'nın büyük pay sahibi olduğu ifade edilirken, on bir milyar dolarlık yatırım karşılığında yaklaşık iki yüz futbol sahası büyüklüğünde bir alanın hizmet verdiğine değinildi.